Medyum Savaşı'nda son perde. Tarih 19 Şubat 1994. Yer Maltepe. Yılın çok özel medyum tartışması ve ardından yaşanan tatsız olaylar geçtiğimiz haftalarda kamuoyunu uzun süre meşgul etti. Henüz olayın yankıları sönmemişken Medyum Keto'nun başına gelenler kafalarda soru işaretleri oluşmasına neden oldu. Her şey en büyük medyum kim sorusuna cevap aramak üzere medyumların çok özel programının stüdyosunda toplanmasıyla başladı. O gün stüdyoda hava elektrikliydi. Bir süre sonra tartışma kavgaya dönüşüyor, Medyum Memiş Keto'ya saldırıyordu. Stüdyo görevlilerinin araya girmesiyle olay yatıştırılıyordu. Medyum Keto Beyoğlu Cumhuriyet Savcılığına dilekçe veriyor ve Medyum Memiş'ten davacı oluyordu.
Yani Memiş'i mahkemeye verdim. Ondan şikayetçiyim ve hükümetten de bir koruma istedim.
Medyum Keto tehdit edildiğini öne sürüyordu.
Sen kim yani oluyorsun? Yani senin yani öbür yani bacağını da biz kıracağız. Yani ölüme yani hazır ol. Siz yani dedim yani benden ne istiyorsunuz? Yani Memiş'in işte yani uğraşma.
Keto'nun başına gelenler bununla kalmıyor. 19 Şubat sabahı arabasının camları kırılıyor. Akşamüstü o yokken eve gelen kişiler yardımcısını tehdit ediyor. Daha sonra sabaha karşı Keto Taksim'de işletmekte olduğu bardan çıkıyor. Otomobilinin takip edildiğini fark ediyordu. Bir süre sonra önleri kesiliyordu.
Aşağı indim. Ne var lan dedim. 4 kişi. Ya dedi artık barışın, bırak bu işi. Ve o an bir tane bana vurdu. Ben arabaya atın kendimi. Kapıyı örttüm. Kilitledi. Şoförü çek arabayı da dedi kaçtı. Onlar da kaçtı.
Medyum Keto bu yaşadıklarından artık bıkmış ve yorulmuş.
Eğer bunu Memiş yaptırıyorsa adalet hakkını versin diyorum. Bu başka bir şey demiyorum.
En büyük medyum kim sorusuna cevap bulabilmek için stüdyoda toplanan medyumlar arasında çıkan kavga ne yazık ki sokağa taştı ve dava konusu oldu. Keto'ya yapılan saldırılar bu kavganın uzantısı mı? Kararı adalet verecek. Gelişmeleri sıcağı sıcağına bildirecek.